Herkese merhaba. Bugün size Herschel'ın Pop Quiz çantasını tanıştıracağım. Herschel Pop Quiz modelinde 22 litre iç hacmi bulunuyor. İçinde bir laptop bölümü var. Burada bir laptop bölmesi var. 15 inç laptop alıyor. Üst bölümünde korumalı bir gözlük veya telefon koyabileceğiniz bir cep bulunuyor. Buraya da gözlüğümüzü şu şekilde koyabiliriz. Buna gerek yok çünkü zaten burası korumalı. Gözlüğümüzü koyuyoruz. Burayı da kapattık. İç bölümüne defter, kitap, minimum eşyanızı koyabilirsiniz.
Listen to hormones.
Hacmi çok geniş. Fotoğraf makinenizi koyabilirsiniz. Çorabınızı koyabilirsiniz. Temiz olursa daha iyi. Küçük çantanızı da koyabilirsiniz. Çanta içinde çanta. Çünkü bu çantanın içinde de fotoğraf makinenizin aksesuarlarını koyabilirsiniz. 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 Su mataranızı koyabilirsiniz. Hacim o kadar geniş ki parfümünüzü bile koyabilirsiniz. Koymak da bitmiyor. Kulaklığınızı da koyabilirsiniz. Kulaklığınızı iPod'a takıp deliğinden de çıkarabilirsiniz. Mendil koyun. Islak mendil koyun. Yağmurluğunuzu koyun. Bitmedi. iPad'inizi ve iPad'inizi kılıfıyla içine koyabilirsiniz. Televizyonun kumandasını da koyabilirsiniz. Belki onunla bir yere gitmek isteyebilirsiniz. Az önce mataramızı koymuştuk. Mataramızın yanına da su bardağını koyabiliriz. Burayı da kapattık. 22 litrelik bölümü 30 litre gibi doldurduk. Burayı kapattıktan sonra ön bölümünde iki tane bölme bulunuyor. Bir tanesi ön cep. Bu cebe istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Bunu kapattık. Burada organizer'lı bir bölme var. Şöyle göstereyim. Buraya güzel güzel kalemlerinizi koyabilirsiniz. Her kalem için ayrı bölme mevcut. Bozuk paralarınızı koyabileceğiniz bölme mevcut. Fermuarlı. Cüzdanınızı koyabileceğiniz bölme mevcut. Bozuk paralarımızı buraya attık. Cüzdanımızı ayrı bölmeye koyduk. Kart vizitimizi ayrı bir bölmeye koyduk. Ve en güzel tarafı anahtarlığımızı anahtar bölümüne çıt çıt mekanizmasıyla koyduk ve kapatıyoruz. Artık gezmeye çıkmaya hazırız. Artık gezmeye çıkmaya hazırız.